Sevilen dizi Mavi Ay'ın David'i Bruce Willis bugünlerde çok üzgün. Çünkü eşi Demi Moore'un kendisini bir erkekle aldattığı söylentileri dalga dalga yayılıyor. Biz de Kanal D olarak David'in zor günlerinde soluğu Amerika'da aldık. Bruce'cum hemen konuya girmek istiyorum. Bu Demi ile Leonardo arasında bir takım davalar olmuş. Neler söyleyeceksin?
Bu davanın çok özel ve nazik bir konu olduğunu söylüyorum. Bu işi bana bırak. Bırak ben halledeyim.
Ya abi tamam da yani senin için Türkiye'de zavallı Bruce diyorlar ya.
Çok affedersin ama ben ortada zavallı bir adam filan da görmüyorum.
Anlamadım.
Neyi anlamadın peki? Çok yaşa. İyi yaşa.
Sağ ol, sağ ol. Peki ama birlikte yemek yemişler. Oradan senin Malibu'daki eve gitmişler. Ayrılırken kucaklaşıp öpüşmüşler. Ne diyorsun?
Ha, pek bir şey olduğu söylenemez. Sadece dostça bir kucaklaşmaydı. Küçük bir veda öpücüğü. O andaki ortam bunu gerektiriyordu. Hepsi bu.
Ha sen Leonardo'ya kızgın değilsin yani.
Her zaman dediğim gibi bükemediğin bile yapacaksın.
Ha anlıyorum. Peki ben bir de Demi ile görüşeyim. Belki şu anda Leonardo ile birliktedir. Bakalım onlar neler söyleyecek.
Bunu yapamazsın.
Neden?
Neden mi? Neden olduğunu bilmiyorum ama bu çok garip olur. Çok saçma.
Saçma olmaz abi ya. Belki de olaylar senin düşündüğün kadar basit olmayabilir yani.
Eğer yanılıyorsan bu çok korkunç olur. Peki ya bir şey görürsen? Bu bütün hayatın boyunca seni etkileyecektir.
Aa zaten uçağım kalkmak üzere. Neyse bir dahaki sefere o zaman. Bir şey duyarsan ara beni Bruce'cum, okey?
Arayacağım. Bana yaz.
Yazarım abi, hoşça kal.
And now you've got yourself something funky.